Ne? Talip Hoca geldi. Tamam, Talip Hoca geldi. Tamam, görüşürüz. Bay bay.
Değerli basın mensupları, hoş geldiniz. Teknik direktörümüz Hakan Keleş maçla ilgili değerlendirmede bulunacak. Ardından soru varsa soruları alabiliriz. Buyurun hocam.
Evet, maç öncesi iyi bir çıkışımız vardı. Burada devam ettirmek istiyorduk. Kazanamasak da kaybetmek istemiyorduk. Fakat duran top golüyle geri düştük. O bir ve iki tane duran toptan gol yemek biraz sıkıntıya soktu bizi. Fakat deplasmanla çok net pozisyonlara girdiğimizi ve değerlendiremediğimizi düşünüyorum. Rakibimiz de girdiği pozisyonları değerlendirdi. Tebrik ediyorum onları. Dediğim gibi deplasmanda iyi oynamamıza rağmen skor pek şeyi yansıtmıyor. Oyunu yansıtmıyor ama çok eksik yakalandık. Onu söyleyebilirim. Rakibimiz tam kadroydu. Bizde bayağı eksiklerimiz vardı. Ona rağmen oyuncularım elinden geleni yaptılar. Bir maç kaybettik. Önümüzde Sivas ve Malatya maçları var. Oradan çıkaracağımız 6 puan bizi rahatlatacak diye düşünüyorum.
Sorunuz var mı? Teşekkür ediyorum.
Tamam. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.